Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapattım ve pozitif bir enerjiyle niyetlendim izleyenlerim adına. Siz de kendi yüreğinizden geçirdiğiniz konuya niyetlenin. Bakalım enerji olarak bize bugün neler söyleyecek fincanımız. Kolektif açılımı uyanlar sizin olsun, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Neyse halimiz falımıza yansısın, bize doğru rehberlikte bulunsun diyorum ve şimdi sizlerle de görselleri göstererek de paylaşıyor olacağım falımızın içeriğini. Bayağı böyle bir şey haber doğrultusunda böyle bir hani derler ya ağızdan çıkması yüreğin, yürek gelmiş ağza gibi bir enerji hissettim. Özellikle sanıyorum ki bir şeyle ilgili bir haber, bir sonuç bekleme aşamasındasınız. Şuradaki görselle bağlı olarak vermiş. Bugününüzde belli ki bir şey beklenti var burada ve çok artık olsun, sonuç gelsin, şunu bir netleştirelim dediğiniz bir sürecin içindeymişsiniz gibi alıyorum enerjiyi. Son zamanlardaki yaşadıklarınıza bakıyorum şöyle bir. Aslında insanlar sanki bir grup insana, arkanızda birinden destek almışsınız, iki kişisiniz. Bir grup insana sanki savaş açılmış. Böyle kendinize anlatmaya çalışıyorsunuz. Mesela şey gibi, patron size demiş ki sen bundan sonra bunu uygula. Aman Allah'ım, oradaki bir kalabalık var. Sen ne hakla bunu yapıyorsun? Siz de kendinize anlatıyorsunuz. İki kişisiniz. Ama bize patron söyledi böyle böyle yapın diye. Patron yok ortada, arkanızda kalmış. Yani işin büyük kısmı, büyük kişisi geride kalıyor. Siz iki kişi olarak onun dediğini uygulamaya çalışıyorsunuz. Önünüzde kafasında bir sürü kurgulayan insanlar var ve bir 33 rakamı görüyorum. Hani bugününüzden 33 gün öncenizi mi yansıtıyordur? 33 yaşında mıdır? 33. Hani 33 ne olabilir sizin için? M, M midir? Hani böyle yan bakarsam sanki bir kuş görünümü de var. Ama 33 rakamını gördüm. Ya da bugününüzde hani işte burada 20 gün önce 33 gün sonra şu olacak mı diye mi konuşuyorsunuz bilemedim. Ya da arkadaşlar son bir ay önceniz olarak verdiğine göre de gününüzde de haydi artık olsun dediğiniz bir şey olduğuna göre de bir anlaşma, bir imza, bir resmileşmeyi mi bekliyorsunuz dedirttirdi. Tabii ki de şu an kolektif açılım olarak değerlendirdiğimden dolayı böyle bir örnek verdim. Oysa ki sizin için belki de aile fertlerine karşı birisinden aldığınız destekle mücadelenizdir. Ama 33 rakamı da sizin için bir ayınızdır diyebiliriz. Çünkü sonrası biraz belirsizlikler var. Bu belirsizlikleri de ben anlamlandıramıyorum diyemiyorum. Boş, silik, böyle sisli, puslu görüler var burada. Yani siz de anlamlandıramadığınız bir şeyleri yaşamışsınız. Şimdi yanınızdaki her kim ise Ben burada şöyle görüyorum arkadaşlar. Arkanıza saklanmış biri görüyorum. Burada güçlü olan sizsiniz bakın. Yani hani iki kişisiniz dedim ya. Burada ilgili kişi siz, arkanızda duran bir kişi var. Özellikle şurada geçen hafta bir 10 gün öncenizde biriyle bir hesaplaşma yaşamışsınız. Bakarsak 3 kişi görünüyorsunuz ama birisi sizin arkanızda kalmış. Şu kişiye hesap soruyorsunuz ve sizdeki dirayete, güce bir bakın. Çok kendinizden emin konuşuyorsunuz. Karşınızdaki insan da emin ama bilin ki bir yere varamaz. Boş. Öylesine sallıyor yani. Öylesine sallıyor arkadaşlar. S, A harfleri görüyorum burada. Bugününüzde S ve A harfleri ile ilgili kişilerle görüşüyorsunuz. Cevap onlarda, mücadele ettiniz. Belki sizde var, bilemedim. Ama bilin ki bugününüzde bu hesaplaşmanın sonucu boş olur, kof olur. Arkası gelmez, devamı gelmez. Şimdi açar açmaz bu haydi artık olsun enerjisine gelince yüreğiniz ağızda. Artık bu süreçten sıkılmışlık var. Hani olsa da bitsek, gitse de bitse de gitsek yani öyle bir enerji buradaki. 5 rakamı, 15 rakamı var arkadaşlar. Şimdi 15 rakamını net görüyorum burada. Elle çizilmiş bir 15 rakamı var. Nereden baksak bu ayın 15'ini geçirdiğimize göre acaba siz bu ayın 15'inde bir şey oldu da olsun diye mi acaba konuştunuz? Bu diyebiliriz. Yoksa yani şöyle diyebiliriz buna. Temmuz'un 15'inde var olan bir konu ile ilgili artık sonuç verilmesi gerekiyor. Yakın bir zaman, yakın bir geçmiş bu. Daha verilmemiş, sonuca gelinmemiş. Diyorsunuz ki bir hafta geçti, koskoca 5 gün, 10 gün geçti. Daha da ne zaman olmasın mı? Bir 15 rakamı ile ilgili ağıza gelmiş bir yürek artık olmak üzere diyebiliriz buna. Yani şöyle söyleyeyim, belki sözler tutulmamış ya da olması gereken bu ayın 15'inde halledilmesi gereken mevzunuz daha olmamış ama olmak üzere. Eli kulağında diyor, yani ağzınıza gelmiş o yürek ve artık olmak üzere. Oluyor da arkadaşlar. Nasıl sonuçlanır peki deseniz bana, olumlu derim. Çünkü içiniz rahatlayacak. Özellikle işte mesela Temmuz'un sonu itibariyle önünüzü daha rahatlamış olarak hissedeceksiniz. Ben aldım diyorsunuz cebime, heybeme, görevimi, sorumluluğumu hallettim ve rahatım, vicdanım rahat, zihnim rahat dediğiniz bir Ağustos veriyor burası bana.
Yine bir SA görüyorum. Bu arada S ve A'nın yanında bildiğiniz bir çatı çıkmış. Evlilik, yuva, evle ilgili bir şey. Şimdi iştir. İş ama evi de etkiler ya hani. Sonuçta orada kazancımız bizim hanemizi, geçimimizi sağlar. Acaba bu SA sizin iş yerinizde midir? Hayatınızdaki ilgili kişi midir bilemedim. Ama Ağustos'ta S ve A'yı ve de yani böyle çok güzel çatılı bir yerde daha huzurlu bir siz varsınız. Özellikle çok güzel ya. Şöyle görüyorum arkadaşlar, bakın şimdi. Siz çok daha merhametli kalmışsınız. Karşı taraf biraz daha duyarsız. Sizin mücadeleniz Ağustos'un sonunda da devam etmiş. Ama benim burada sizi net bir kumru gibi gördüğüm aşikar. Şimdi çatı gördük. Acaba hayatınızın hangi evresindesiniz bilmiyoruz. Ama çatınızı güzel etkilenecek diyebiliriz burada. Bir kişiyle karşılıklısınız ve de böyle sonunda yine kumru gibi olacaksınız. Yani karşı tarafa kıyamadığınız için onun açığını mı kapatıyorsunuz? Onun elindeki bu kadardır. Elim, hani ne derler ya, adım Hıdır, elimden gelen budur. Karşınızda bir Hıdır var, elinden geleni yapıyor. Siz onun açığını kapatıyorsunuz. Ve buradan da hani benim hani ben yapıyorum demiyor bu insan diyor. Merhamet duygusu geliyor burada içime, yani net. Üç kişi sanki öğretmensiniz de üç kişiyi böyle Eylül'de mesela karşınıza almışsınız. Kendinizi anlatıyorsunuz bu üç kişiye. Ama merhametten dolayı yapmış olduğunuz feragatlarla ilgili bir açıklama gibi. Yani neden oğlum hep sen yapıyorsun, eşin niye yapmıyor? İşte çünkü o bu kadar, ben buyum gibi bir şey, bilemedim. Belki de iş hayatınızda. Yani birilerinin açığını kapatmaya daha meyilli yapınız var. Hani onu ispiyonlamaktan ziyade iki kişi karşılıklı konuşma görüyorum burada. Ben bir kumru durumu da görüyorum arkadaşlar. Evlilik hayatınızda aileler arasında yaşanılan sıkıntılarınız var ise da hani bu anlamada gelecekse de bilin ki sizin yüreğinizdeki o merhamet karşı tarafın açığını gayet net kapatır. Karşılıklı konuşma oluyor ve de üç kişiye siz içinizi rahat tutun, ben iyiyim diyorsunuz. Kendi anne babanız, abinize belki ben iyiyim mesajı veriliyor burada da. Özellikle Ağustos sonu Eylül diyor. Yani bu sizin işinizle de alakalıysa da dediğim gibi siz payınıza düşenin fazlasını yapmaktan rahatsızlık duymayan bir yüreksiniz. Şimdi bence bu ailesel bir konuymuş. Çünkü kariyer hayatınızda çok net bir şekilde önünüzü açık veriyor. Sonsuzluk döngüsü var. Biriyle el tokalaşıyorsunuz, birisiyle aldığınız karar sonucunda önünüzü açıyorsunuz. Ben kariyer hayatınızda bir anlaşma, özellikle Eylül'de bir anlaşma yapılır mesela. Dolayısıyla sizin Cabbar derler ya böyle hani tuttuğunu kopartan. Siz biraz öylesiniz ya. Bu fal sahibi öyle biri yani. Bunu net görüyorum. Hani ver görevi arkana bakma yani. O yapar, halleder. Üstüne düşeni demez yani. Çok çalıştım, saatlerce aynı emeği veriyorum falan. Şimdi burada biraz aileyle ilgili kök sorunu verdi bana. Bu kökle alakalı olarak da arkadaşlar sanki zaten var olan bir konudan dolayı idi. Hani bir üç kişi yine burada görüyorum. Yine sizin köklendiğiniz bir konuyla alakalı. Az önce vermiş olduğum örnek anlaşılan şu ki hem aile, çekirdek aile, belki de eş, sevgililik hayatınızla ilgili kendi aile büyüklerinize izah ettiğiniz bir durumda olabilir. Deseniz ki bana hep mi böyle devam edecek? Aile sorunlarım çok fazla. Derim ki size ya sabır. Çünkü özellikle Eylül bittikten sonra, hatta Ağustos bitti, Eylül, evet Eylül'ün ortası sonrası diyebiliriz buraya. 3 gün 5 gün şaşar beşer ama bilin ki gidişatınız bu köklü soruna net bir şekilde çözüm var. Anahtar net çıkmış, A harfi net çıkmış, kerpeden var. Yani sizin kangren olduğunuz noktayı şu iki kişinin ağız ağza verip konuşmasıyla anahtarınız A harfinin yanı başında tertemiz duruyor. A harfindeki kişi sağlar. O SA görmüştük zaten bu falda. Hep böyle ağırlıklı. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Anahtar çıkmış. Ev mevzusu var. Ev yeri var. Tarla, tezek, iş, aile işi, şirket. Bilemedim. Ama anlaşma sağlanacak. Bu üç kişiye siz bir şeyler kabul ettireceksiniz. Niyetinizi, düşüncenizi bu üç kişiye kabul ettiriyorsunuz. Yani sonunda çünkü kart net konuşma var. Üçüncü kişi de yanınızda duruyor. Ve anahtarınız tertemiz burada. Çok beyaz bir anahtar. Kalp de zaten sonuna konmuş. Belli ki kalbinize göre olmuş. Kalbinizi çürütmeyin. Kalp temiz kalp çıkmış. Gönlünüze göre olmuş diyebiliriz. Burada mutlu bir son var diyebiliriz. Kalbiniz, içiniz rahat diyebiliriz. Burada sizin kendinizi üzeceğiniz bir süreciniz değil arkadaşlar, yok. Şimdi haricinde bir 4 rakamı S4 yazıyor burada da. S var, 4 var. Siz karı kocaysanız bile ortada çocuğunuzsa, ki iki çocuk olabilir burada. Şöyle görüyorum, ya bir evli çift var. Burada taraf sanki şeyde gibi ortaya gelmiş bu iki kişi. Ya çocuklardan ötürü iki çocuğunuz var. Çocuklardan sebep bir konuşma haliniz var karı koca. Ya da evli bir çift diyebilirim buna. İki kişi var çünkü arada. 4. S harfi bol çıktı bu falda. Şimdi 4 rakamı sizin için ne olsun? Bence en fazla Eylül 4 olur yani. Hani Ağustos 24 olur, Eylül 4 olur. Çünkü Sonrasını çok pürüpak veriyor. Bu evlilikte, bu çekirdek ailede bir sorun çıkmaz. Var olan sorun da bir mahkeme gibi bir masaya yatırılır, konuşulur. Bu iki kişi, bu iki kişinin arasında bunların dengesini sağlıyor. Yani bir ayrılık yaşanmaz, bir boşanma yaşanmaz. Çocuklar için birliktelik devam eder. Ya da zaten hayatınızda kimse yoksa da o evli çift sizi birlikteliği güzel gidecek bir ilişkiye vesile sağlar. Ben aşk hayatınızı temiz görüyorum. Köklü olayınızı netleştirmiş görüyorum. İşle alakalı güzel bir anlaşmayla çizginizi çizdiğinizi görüyorum. Burada sıkıntılar şey diyemem. Dikkat edin diyemem. Sadece Ağustos sonu itibariyle daha rahatlayacaksınız. Ve aşamayacağınız bir problem var. Şuraya dikkat edin, burasını kapamış diyemiyorum. Güzel gördüğüm ne varsa da sizin olsun inşallah arkadaşlar. Ben sadece görebildiklerime dilimin döndüğünce rehberlik ediyorum. Kolektif açılım olduğu için uyanlar da vardır, uymayanlar da. Siz uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Belki benzetmeler kısmında siz kendinizle bağdaştıramayacağınız noktalar olabilir. Ama bilin ki uymayanlar varsa gönderin evrene. Her yeni bir gün yeni bir bakımla karşınızdayım. Biraz enerji meselesi kolektif fallar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sabah ve akşam olarak bakımlarıma devam ediyorum. Sizin falınızı mutfağınızda misafirdim. Siz bana konuktunuz. Karşılıklıydık. Şimdi de sohbet kısmındayız gibi hissettiğim için her fal bitiminde kendi hayatımda uyguladığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Okuyorum da sayenizde şunu yapmıyorum. Ben hatta arkadaşlar şey demişler, çok mutlu oluyorum. Gerçekten psikolog gibisiniz Buket Hanım. <laughs> Ulaşılabilmesi kolay olan, şifası bol olan bir psikoloğa benzetiyorlar bazen. Çok da mutlu oluyorum. Gönlünüze sağlık. Nasıl adlandırıyorsanız arkadaşlar, ben burada bu enerjiyi sevdiğim için bu şekilde devam ediyorum. Her falın görüsü de enerjisi de birbirinden farklı oluyor tabii ki de. O yüzden her zaman söylerim, siz kalbi güzel olanlardan olun. Bir insan kalbinde neyi barındırıyorsa hayatındaki insanlara sadece onu sunabiliyor. Bugün birilerinden yara aldıysak karşı tarafın gönlünde o var olduğu için bize bunu yapabildi, öyle düşünün. Ama ilahi adalet evrende mutlaka tecelli ediyor. 9-18 sene içerisinde çıkıyor. Hiç de beddua ederek bulaşmayın arkadaşlar. Beddua çözüm değil. Sen beddua ettin diye o onu yaşayacak değil. Zaten evren ona yaşattığı ne varsa kendisi de yaşamadan bu dünyadan aslında ona veda etmeyecek. Keşke insanoğlu bunu bilse. Tabii ki de sınav diyoruz. Sınavlarımız da bitmiyor. Dün maddi mücadele, bugün en acısı ölüm arkadaşlar. Rabbim ölümle sınamasın sevdiklerimizi yeter ki biliyorsunuz yıllar sürdü yani yaşadığımız süreç bitmiş mi bitmiş değil ama Rabbim yardım etsin tabii ki de, bir daha da tekrarı olmasın inşallah. Ölümden öte köy yok dedikleri nokta. Dolayısıyla da yaşadığımız ne varsa mutlaka bir çözümü olacaktır. Sabrın sonu da selamettir. Ben hep öyle inanırım. Yani çünkü bir kapı kapanıyorsa biri mutlaka açılıyor. Umudunuzu yeter ki yitirmeyin. Bazen bakıyorsun hayır, şer sanıyorsun. Bir bakıyorsun hayırla sonuçlanıyor. Gönlünüze göre olsun her şey. Enerjinizi evrene doğru ve pozitif gönderin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yitirmeyin yarınlarınızdan. O kapı açılacaktır. Ya sabır. Ve herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.